Yanda sen, bir yanda ben, bir yanda kaderim, bir yanda geçmişim.
Çok güzel olmuşsun sevgilim.
Ne olur Allah'ım ah ne olur.
Ne oldu, beğenmedin mi?
Çok beğendim.
Hepsini dene. Hangisini beğeniyorsan olsun.
Tamam. O zaman ben deneyeyim.
Ne olur Allah'ım ah ne olur, sar yaralarımı sevgisiz, hayat yaşanmaz olur.
Elinize sağlık, teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mı?
Hayır, teşekkürler.
Nasıl? Var mı ilginizi çeken bir model?
Yani hepsi çok güzel. O yüzden karar veremiyorum. Biraz zamanınızı alıyorum, kusura bakmayın.
Hiç sorun değil. Keyfinize bakın lütfen. Bugün sadece size hizmet ediyoruz.
Bize mi?
Evet. Beyefendi moda evimizi sizin için kapattı. Bugün tek misafirimiz sizsiniz. Dilediğiniz gibi bakabilirsiniz.
Teşekkürler. Murat, yani bütün moda evini kapatmana gerek yoktu.
Daha rahat ederiz diye düşündüm. Vaktimiz de var. Bütün beğendiklerini denersin.
Tamam, teşekkürler. Nasıl?
Muhteşem.
Abartıyorsun bence.
Bence sen bir aynaya bak istersen.
Peki.
Hala abarttığımı düşünüyor musun?
Biraz.
Hayır, abartmıyorum. Çok yakıştı.
Murat sen de hepsini beğeniyorsun. Ben böyle karar veremiyorum ki.
O gelinlikten çok senin güzelliğinden hayatım.
Teşekkürler. O zaman sıradaki gelinliğe bayılacaksın bence.
Muhtemelen.
Göreceğiz bakalım.
Nasıl?
Güzel.
Beğendin mi? Ben bayıldım çünkü Murat.
Aa, bayıldın mı?
Hı hı. Yani bence çok güzel bir model bu. Madem sen de sevdin, o zaman karar veriyorum bu olsun. Çok güzel.
Tamam. Bu olsun. Ee, hayatım, bütün modelleri denedin mi?
Yani başka model bakmama gerek yok. Ben gelinliğimi buldum Murat.
Bence baksaydın gene. Ve aklın falan kalmasın sonra.
Aklım kalmaz. Yani asıl bu gelinlik olmazsa aklım kalır.
O kadar sevdin yani.
Evet. Sen beğenmedin mi yoksa?
Ee, yo. Beğendim. Gerçekten. Ee, tamam. Bunu alalım. Ne?
Murat, tabii ki de bu değil. <laughs> Rahatlayabilirsin, bunu almayacağım. <laughs> Bir de yakıştı diyorsun. <laughs>
Yakıştı tabii. Senin güzelliğine ne giysen yakışır.
Emin misin? Bak yoksa alırım bunu.
Tamam. Sustum. Bizimki arıyor. Efendim babacığım. Annene gelinlik bakmaya geldik. Evet bir tanem, sensiz geldik. Çünkü acil çıkmamız gerekiyordu onun için. Tabii ki sana da gelinlik alırız. Ee, bir tanem, bugün anneni alalım. Daha sonra da seninle gelir, sana alırız. Annen? Tabii ki çok güzel oldu annen. Tamam bir tanem. Bir an önce geleceğiz. Biz de seni çok öpüyoruz. Bizim cimcime biraz sinirlenmiş. Ama hallettim.
Keşke okula uğrayıp onu da alsaydık.
Gene geliriz. Ama önce sana gerçek bir gelinlik seçelim.
Peki. O zaman ben bu güzel gelinliği çıkartayım.
Mantıklı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla. Nasılsın?
İyiyim, küçük kuzu uyudu.
Haydi uyudu mu?
Uyudu, annemleri bekleyeceğim diye tutturdu ama sonunda uyudu.
Kuzum benim.
O zaman uyandığında sen verirsin hediyesini.
Tamam.
Ben çalışma odasında olacağım.
Tamam. Ee, bir şey ister misin? Yani çay falan getireyim sana.
Yok yok sen yorgunsun. Dinlen. Gül getirir.
Kolay gelsin. Abla taze çayın var mı?
Var var, olmaz mı? Yeni demledim. Gel harikasın, hadi gel. Çay demlendim, bir bakayım ben.
Ben baktım abla, bir beş dakikası falan var. Hoş geldiniz Cemre Hanım.
Hoş buldum. Kolay gelsin.
Otur kuzum, sen dinlen. Ee, ben de bir Melek Hanım'a bakayım. Çünkü Asude Hanım e, sık sık bakın demişti.
Ee, abla, sen dur ben giderim. Çay oluyor ya, ondan. Ee, ben gideyim bakayım.
Allah Allah. Tamam, bak bakalım. Ee, anlat bakalım. Gerçi küçük kuzu anlattı ama apar topar gelinlik bakmaya gitmişsiniz.
Yani abla ben de bilmiyordum ki gelinlik bakacağımızı. Murat sürpriz yaptı.
Oh, iyi yapmış. Nasıl geçti?
Abla çok eğlendik. Yani böyle Murat'ın yanındayken zamanın nasıl geçtiğini anlayamıyorum ben. Yani bir girdik içeri öyle bir zaman geçmiş ki Zeynep aramasa saatten haberimiz olmayacak.
Oh çok şükür kuzum. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Ee, seçtiniz mi gelinlik?
Seçtik abla. Yani Murat'ın beğendiği bir model vardı. Çok yakıştığını söyledi. Ben de onu seçtim.
Ee, sen beğenmedin mi?
Beğendim abla, çok beğendim. Yani sadece ben böyle hep şey hayal ederdim. İleride gelin olduğumda kendi gelinliğimi kendim dikerim diye. Ama çok beğendim. Çok güzel bir model seçti.
Küçük kuzu da bütün gün gelinlik gelinlik diye sayıkladı durdu.
Hatta ne yapalım biliyor musun? Ben ona gelinlik dikeyim.
Dik kuzum, sen dik. <laughs>
Çok mutlu olacak.
Ay nasıl yakışır. <laughs>